Ankaragücü sevgisi bir kere çok derin bir soru. Niye derin bir soru? Bir kere kişiden kişiye değişir. Pek çok özelliği içinde barındırır. Herkes Ankaragücü'nü başka başka sebeplerden sever. Ama ilk sebep, Ankaragücü'nü ilk sevişimizin nedeni belki de şehrin takımı oluşudur. Şehrin organik takımıdır Ankaragücü. Bir kentin, bir şehrin organik takımı iseniz seveniniz çoktur. Eğer inorganik takımsanız, zorla o kente mal edilmeye çalışan bir takımsanız, zorla o kente böyle mal edilmek için uğraşılan, çaba sarf edilen bir takımın taraftarıysanız hem sayıca çoğalamazsınız, hem nitelik olarak çoğalamazsınız. Ankaragücü, Ankara'nın, kentin organik takımı olduğu için seveni de çoktur. Yani Ankara güçlülüğün aslında ortak paydasında Ankaralı olmak vardır. Ankara'nın kent bilincine sahip olmak lazım. Ankara güçlü olabilmek için. Yani Ankara güçlü, ben Ankara güçlüyüm diyen birisi benim şehrim, benim semtim, benim takımım diyordur aynı zamanda da. Benim şehrim neresi? Benim şehrim. Ben nereli hissediyorum kendimi? Ankaralı hissediyorum. O zaman benim kentimin organik takımı neresi? Ankaragücü. Dolayısıyla Ankara güçlüyüm. Daha da derinine inersek, Ankaragücü'nü neden tutarız? Çünkü Ankara güçlüyüm demek aynı zamanda başkent demek. Başkent. Kağıda yazın başkent diye B, aşk, ent çıkar. Organiktir. Zorlama değildir. Başkent diye bir kağıda yazdığınız zaman ortasında aşk vardır. Bunun için Ankara güçlüdür adam. Aşık olduğu için. Başkentli olduğu için. Başkentliyseniz zaten başkente aşıksınızdır. Başkentin organik takımı da zaten Ankaragücü'dür kardeşim. Neyi tutacağız başka? Zaten bu kentin organik takımları bellidir. En başta Ankaragücü'dür, Hacettepe'dir, işte belki bir anlamda da Gençler Birliği'dir yani. Tribünden şimdi ben çok taraftar derneği kuruluşlarında yer aldım. Ben 5 yaşından beri Ankaralıyım. Gerçi İzmir doğumluyum ben ama 4 yaşında Ankara'ya geldik. Ben Ankara, ailem Ankaralı benim. Hatta babam Hacettepe'li. İlk beni çok Hacettepe'li yapmaya çok çalıştı. Hacettepe de çünkü kentin organik takımlarındandır. Sonra abiler forma verdi, şunu verdi, bunu verdi. Bizi zehirledi, Ankara güçlü olduk. Zehirlediler. Daha ilkokulda zehirlediler. İlkokuldan beri Ankara güçlüyüm ben.
4 yaşından sonra 5-6 yaşında sokaklara çıkmaya başladık. Top mop oynamaya başladık. 6-6,5 yaşında biz Ankara güçlü yapmıştı abiler zaten. Zehirlemişti. Aşıyı vurmuştu. Sonra Ankaragücü'nü hiç bırakmadık. Taraftar derneklerinde yer aldık. Çeşitli tribünlerin kuruluşlarında yer aldık. Eskiden Ankaragücü tek tribündü. Sonradan bir takım sebeplerden dolayı bir kopma oldu falan. Daha sonra bir gene birleşmeye çalışıldı. Büyük Ankaragücü Taraftarlar Derneği adı altında BATD diye. Bu Sıhhiye'nin oradaydı lokali. Onun da kuruluşunda ben yer aldım. Basın sözcülüğünü yaptım. Sonra o dağıldı işte birileri gitti Pegasus'u kurdu, birileri gitti Gecekondu kuruldu, birileri Anti-X kurdu ki çoğunun kuruluşlarında yer aldım. Sokak kuruldu, Büyük Ankaragücü Taraftar Derneği'nden sonra pek çok grup çıktı. Bugün mesela Maraton var, Sol Kapalı var, Bekar Evi Çocukları var, Sokak var. Çok grup çıktı. Ama ben böyle hep şeye inandım yani. Ankaragücü'nün eski günlerdeki gibi tek bir tribün olmasına inandım. Biz tek bir tribün olduğumuz zaman çok güçlüyüz kardeşim. Türkiye'nin en fanatik, en destekçi, en organik, en gözü kara tribünü Ankaragücü tribünüdür. İddia ederim ben burada. Çok büyük bir güç olur Ankara güçlüler tek tribün olduğu zaman. Ve hep düşünürüm yani keşke gene tribündeki reislerimiz çeşitli, mesela maratondaki reis gene maratonu bağırsın, kapalıdaki kapalıyı bağırsın, gecekondudaki gece Ali mesela gecekondudan sorumlu olsun, işte saatlinin oradakiler saatliden sorumlu olsun. Hep tribünler, gruplar ayrı bile olsa tek bir ağızdan bağırıp tek bir yürek halinde hareket etmeyi ve aslında tek bir tribün olmayı çok önemserim, desteklerim hep. Bu yüzden de biraz böyle gruplar üstü biri gibi kaldım ben. Hani tribünlerin ünlü isimlerinden bir tanesi kim diye sorsanız Hakan abi derler, Kara abi derler yani böyle. Çünkü bütün gruplara aynı uzaklıkta hissederim kendimi. Bir tribünü bir tribünden ayırt etmem. Ve keşke tek tribün olduğumuz günlere geri dönebilsek de gene o grubun adı da Gecekondu olsun isterim. Bir de Ankara güçlü demek biraz varoşlar demektir. Sokak demektir. Gerçi son zamanlarda sportif faaliyetlerin başarısına bağlı olarak sosyete, şehirdeki sosyete de Ankara güçlü olur ama özüne baktığınız zaman Ankara güçlüler sokaktır, varoştur, gecekondudur. Bana bile sorarlar hep, gecekondu da bu arada bu sokak ve varoşun, gecekondunun gücünden yararlanan bir takım olduğu için Ankaragücü ve Ankaragücü tribünleri, dolayısıyla şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Pek çok grup vardır. Yani Genç Güçlüler vardır, Maraton vardır. Bizim kuruluşunda yer aldığımız BATD'den başlayın tabii. Büyük Ankaragücü Taraftarlar Derneği'nden başlayın. Pegasus, Anti-X, Bekar Evi Çocukları, Sol Kapalı pek çok grup var, gelmiş geçmiştir Ankaragücü'nden. Ama baktığınız zaman bütün Ankaragücü tribünleri gücünü aslında Ankara'nın varoşlarından, gecekondusundan alır.
Daha sonra zamanla sportif başarıya bağlı olarak sosyeteye de yayılır o iş. Ama asıl gücü Ankaragücü tribünlerinin varoşlardır, sokaktır, gecekondudur. Dolayısıyla gecekondu tribün ismi olarak da Ankaragücü taraftarına çok yakışır. Yani keşke tek bir tribün olabilsek, keşke bir tek tribün grubu olabilsek, gene adı Gecekondu olsa. Yakışmaktadır Gecekondu ismi Ankaragücü'ne. Bana sorarlar hep, derler ki abi işte diğer ünlüler gibi değilsin, daha mütevazisin sen. Diğer ünlülere mesaj atıyoruz, cevap vermiyorlar. Sen cevap veriyorsun, yolda görünce sohbet ediyorsun, herkesle fotoğraf çektiriyorsun. Niye böylesin? Ünlüler böyle değil. Ben diyorum ki kardeşim onlar plaza ünlüsü, ben diyorum gecekondu ünlüsüyüm. O yüzden biz sokaktan geldik, varoştan geldik, gecekondudan geldik. Biz gecekondu ünlüsüyüz. Hem Ankaragücü'ne de atıfta bulunuyorum. Onlar diyorum plaza ünlüsü. Onlar siyah transporterdan inmez. Evet. Budur Ankaragücü. Ankaragücü acıdır kardeşim. Bana bir de sor, de ki Ankaragücü'nü niye sevdin? E kardeşim intihar haramdı, biz de Ankara güçlü olduk. 81'de Ankaragücü maçı Kupa Beyi oldu. Ben 5 yaşından beri Ankara güçlüyüm. 81'de Ankaragücü ilk kupayı kaldırdığı zaman 81-91 arası başarılarla dolu bir dönem. 91'de kupa finali oynamışız Galatasaray'la İzmir'de ki ben oradaydım. Bütün bunlara tarihe tanıklık ettikten sonra 91'den sonraki sportif çöküş en çok beni üzdü tabii. Bütün Ankara güçlülerle birlikte beni de çok üzdü. Ve 91'den sonra hiçbir sportif başarı gelmemesi, hatta daha da küme düşerek aşağılara kadar inişimiz gerçek Ankara güçleri çok üzdü. Ama bıraktık mı takımı? Bırakmadık. Niye bırakmadık? Niye Ankaragücü sokakta maç yapsa kaldırımdan kombine aldık? Bunu her taraftar yapamaz. Niye grev çadırlarında yattık, kalktık, direndik? Vazgeçmedik sevdamızdan. Niye? Çünkü Ankaragücü bir anlamda da direnişin sembolüdür. Hikayesi de öyle başlar zaten. İstanbul'da kurulmuş da bilmem nerede kurulmuş. Evet, sanatkaran gücüyle Altınörs İstanbul'da kurulmuş. Daha sonra Kurtuluş Savaşı zamanı Ankara'ya nakledilmiş. Ankara'da İmalat-ı Harbiye ruhuyla direnişin simgesi olarak mermi fabrikasında Ankaragücü kurulmuş. Zaten armamıza bakınız. Armamız mermi kovanı şeklindedir. İmalat-ı Harbiye ruhu vardır bizde. Direniş ruhu vardır. Renkleri sarı laciverttir. Niye? Barutun yanarken çıkardığı lacivert ve sarı renklerinden alır. İlk rengimiz yeşil sarıydı bizim. Eski renklerimize bakarsak. Ama baktığınız zaman İmalat-ı Harbiye ruhu direniş ruhudur. İmalat-ı Harbiye'de hepsi şehit düştüler, Allah rahmet eylesin.
Neye direndi bu adamlar? Vaktiyle gavura direndi, düşmana direndi. Şimdi neye direniyor Ankara güçler? Her şeye direniyor. Kaderlerine direniyor, fakirliklerine direniyor, her şeye direniyor. Ankara güçlü olmak demek en temelinde direniş ruhlu olmak demektir. Asi olmak demektir. Ankaragücü için Ankara bir kere, yani Ankara için Ankara güçlülük ne demek? Doğru mu anladım? Ankara için Ankara güçlülük bir kere kent takımı. Ankara'nın en önemli sosyal dinamiklerinden biridir Ankaragücü. Kentin takımıdır. Organiktir. Eğer Ankara kentinin bir takımı varsa ilk birinci sırada Ankaragücü vardır. Kentlilik bilincini getirir Ankaragücü. Adam der ki benim şehrim benim takımım. Benim şehrim. Benim şehrim Ankara. Ankaralıyım ben. Benim şehrim, benim takımım ne? Organik takımım Ankaragücü'dür. İşte bu kent bilinci geliştikçe, bu kent ruhu geliştikçe kentinden sorumlu olmak, kentinin sorumluluğunu hissetmek, kentini güzelleştirmek için, kentin için çabalamak için, kentinin daha ileriye gitmesi için kendini sorumlu hissediyorsan, senin seçeceğin, kendine ait hissedeceğin kimliklerden bir tanesi de Ankara güçlülüktür. Ankara güçlü olmak bir kimliktir. Ankaralı olmak gibi. Ankaralı olmak bir kimliktir birey için, şahıs için. Ankara güçlü olmak da bir kimliktir. Bana sorsalar Hakan Boyav, sen kimsin? Ben derim ki ben Hakan Boyav. İkinci sırada söyleyeceğim şey Ankara güçlüyüm derim. Kimliğimi ortaya koyarım. Sonra söylerim sanatçıyım, babayım, falanım, filanım, Inter, Milan'ım. Bunlar sonra söylenir. Ama ilk söyleyeceğim şey ismim Hakan Boyav. İkinci söyleyeceğim şey Ankara güçlüyüm derim. Kent kimliğidir. Kentlinin kimliğidir Ankara güçlülük. O yüzden hep söylediğimiz şey budur yani. Benim şehrim, benim takımım. Kendinizi nereye ait hissediyorsanız, hangi kente ait hissediyorsanız o kentin takımını, organik takımını desteklemek sizi kimlikli yapar. Size kimlik kazandırır. Yani keşke gene tek bir grup olsa Ankaragücü, tek bir taraftar derneği haline gelse. Ben başkan olsam ilk yapacağım şey Ankaragücü'nü tek bir grup haline getirmeye çalışmak olur. Ve hatta bu grubun ismine de Gecekondu çok yakışır. Yani bu diğer grupları küçük gördüğüm ya da sevmediğim anlamda değil. Dediğim gibi ben her gruba aynı uzaklıkta bir adamım. Gruplar üstü bir isimim ben belki de. Ama Gecekondu ismi Ankara'nın varoşları, tribünü varoşlarından güç aldığı için Ankaragücü tribünü, Gecekondu ismi Ankaragücü'ne yakışmaktadır.
Ama tabii ki hepsi kendi içinde çok değerli gruplardır. Maraton da öyledir, Bekar Ev Çocukları da öyledir, Sol Kapalı da öyledir. Hepsi değerlidir. Bugüne kadar gelmiş geçmiş bütün gruplar çok değerlidir. Anti-X de değerlidir, Pegasus da, Sokak da hepsi değerlidir. Büyük Ankaragücü Taraftarlar Derneği de hepsi değerlidir. Ama hepsini toplayın. Aralarında belki de Ankaragücü'ne en yakışan isim Gecekondu'dur. Çünkü Ankaragücü tribünlerin desteğini, en büyük gücünü dediğim gibi Gecekondulardan, varoşlardan almaktadır. Ama tek tribün olmasını çok arzu ederim. Bu tribünleri kurarken, bu tribünlerin kuruluşunda yer alırken öyle hiçbir şeyde gökten zembille inmiyor. Çeşitli zorluklarla karşılaşıyor insan. En büyük anılarımdan bir tanesi, yani ben hayatımda bir ünlü olmama rağmen, hani Ankara bir ünlü olmama, Türkiye'de tanınmış bir insan olmama rağmen ben hiçbir zaman, hayatımda hiç VIP'ten maç seyretmedim. Deplasmanlara gittim, tribün kavgalarında yer aldım. Ne yalan söyleyelim kardeşim şimdi burada yani. Zamanında yani bir sürü tribünde hırgüre de karıştık, şunu da yaptık, bunu da yaptık. Ama ben hiç VIP'ten maç seyretmedim. Hep çeşitli tribünlerde, bazen kale arkasında, bazen maratonda, bazen sol kapalıda, bazen sağ kapalıda hep tellerin üstünde en önde yer aldım. Ellerimde pankart boyadım, deplasmanlara gittim, her şey yaptım kardeşim. Bu taraftar neyi yapıyorsa hepsini senelerce ben yaptım. 6 yaşından beri yaptım. Yaşım 56, 50 senedir yaptım. Dar gününde de yaptım grev çadırında, bol gününde de yaptım kupa töreninde. Bunların hepsini gördük, yaşadık. Kupa kaldırdığımızda konfeti de patlattım. Grev çadırında çay da demledim. Şimdi çeşitli anılar da yaşadık tabii. Ama şu çok hoşuma gider. Bu anıyı anlatmadan geçemeyeceğim. Ben tribündeyken maça 2 saat önceden giderim ben. Yolda herkesle fotoğraf çektiririm. Maç başladığı zaman kimse yanıma gelmez fotoğraf çektirmeye çünkü bilirler ki ben olanca ruhumla maç seyrediyorumdur. Tezahürata katılıyorumdur, her şeye katılıyorumdur. Devre arasında gene herkesle fotoğraf çektiririm. Maç başlayınca ikinci yarı gene kimse yanıma gelmez. Maç bitince gene herkesle fotoğraf çektiririm. O maç oynandığı esnada kardeşim ben Ankara güçlü oluyorum. Tam Ankara güçlü profili neyse ben o oluyorum. Ben bakmam. Ünlüyüm, ünsüzüm, zenginim, fakirim bakmam. Ankara güçlülük bu demektir. Benim gibi kimse de bakmaz. Hatta bir araştırma yapılmış. Olaylara karışanların en çoğu mesela daha çok sosyal olarak mesleği olan adamlar. <laughs> Bu da ilginçtir yani. Yani Ankaragücü seyircisi, zengini, fakiri, amiri, memuru. Maç başladığı zaman hepsinin ruhu değişir. Hepsinin kurt dişleri uzar yani. Öyle bir taraftardır Ankaragücü taraftarı. Bizim de bunun dışında kenarda kalıp kenarda çekirdek yiyecek halimiz yok. Biz de tribünde tellerin önünde yer aldık 50 senedir. Şimdi bir anı gördüm geçen gün, bunu anlatmadan geçemeyeceğim. Çok hoşuma gitti.
Bir şey açmışlar sitede. Diyorlar ki hangi ünlü hangi takımlı diye bir sosyal medyada bir yer açmışlar. Hangi ünlü hangi takımlı. Şimdi oraya Alkaralar rumuzuyla, belli ki Gençler Birliği'nden kardeşimiz, Alkaralar rumuzuyla biri bir şey yazmış. Demiş ki iyi ki Erdal Beşikçioğlu var. Behzat Ç'yi oynayan kardeşimiz. İyi ki Erdal Beşikçioğlu var. Erdal Beşikçioğlu da gençlerlidir. İyi ki Erdal Beşikçioğlu var da Ankara'dan da bir ünlü Ankara takımını tutuyor diye yazmış. Hemen altına bizim Ankara güçlü bebe demiş ki niye öyle diyorsun ya demiş. Hakan Boyav var demiş. Ankara güçlü. Şimdi öbür çocuk diyor ki Hakan Boyav'ı diyor biz diyor maç yayınlarında diyor beIN Sports'un diyor kamerasında diyor hiç görmedik diyor. Şimdi o Erdal Beşikçioğlu tabii hep gidiyor VIP'ten seyrediyor. Biz ters taraftayız. Ya burada maratondayız ya kale arkasındayız ya saatlideyiz. Bizi bir türlü çekemiyor kameralar. Biz taraftarız. Ben hayatımda hiç VIP'ten maç seyretmedim çünkü. Şimdi diyor ki o Alkaralar. Diyor biz diyor onu diyor maç yayınlarında diyor Erdal Beşikçioğlu'nu görüyoruz devre arasında diyor gösteriyor diyor. Diyor Hakan Boyav'ı diyor hiç diyor görmedik diyor. Televizyonda diyor. Bizim Ankara güçlü çocuk da altına yazmış. Hakan abi diyor öyle diyor beIN Sports'un diyor kameralarında göremezsin diyor. Onu diyor emniyetin diyor fotofilm merkezine gideceksin o kameralarda görürsün diyor. <laughs> Bir hoşuma gitti. Doğrudur kardeşim. Biz taraftarız, biz Ankara güçlüyüz. Bizim VIP'te ne işimiz var? Biz Ankara gücüyle beraber her yere giden bir taraftar grubuyuz. Tarihimizde ilkleri yapan taraftar grubuyuz biz. Çok değerlidir yani. Ankara gücü formaları ıslak kardan titrer. Ankara gücü seyircisi sen üşüyorsan biz donarız der üstünü çıkarır. Yeri gelir maç oynansın diye kar temizler. Yeri gelir kapıda yatar. Ankara gücü seyircisi cefakardır. Ankara gücü seyircisi gerçekten büyük seyircidir. İliğine kemiğine kadar bu takım için her şeyini verecek bir seyircidir. Zengini fakiri, okumuşu okumamışı fark etmez. Ankara güçlülük başkenttir kardeşim. Aşk vardır ortasında. Başkentin ortasında nasıl aşk varsa Ankara güçlü başkentlidir. Ortasında aşk vardır. Önünü ardını düşünmez. Sağını solunu düşünmez. Sadece aşkını düşünür. O aşkın adı da Ankara gücüdür. Evet, böyle bir anımız var. Tabii pek çok anımız var. Bu da anılarımızın içinde en hoşuma gideniydi. Gerçekten de hiçbir zamanda VIP'ten de maç seyretmedim. Hiçbir zamanda seyretmeyeceğim. Ben bütün grupların, bütün tribünlerin Tanıdığı, bildiği bir ünlü, topluma mal olmuş bir sanatçı olarak Ankaragücü taraftarı olarak doğdum. Ankaragücü taraftarı olarak da öleceğim. Tek dileğim taraftarla beraber olabilmektir. Şimdi biraz önce anlattım ama tekrar biraz söyleyeyim. Ankaragücü'nün kent kültürüne ait ne konuşabiliriz? Mesela Ankara nasıl bir kenttir diye sorsak, işte tiyatronun başkentidir. Doğrudur. Tiyatronun başkenti Ankara'dır. İstanbul falan değildir. Tiyatronun, operanın, balenin başkenti Ankara'dır. Burada 12 tane sahne var her akşam perdelerini açan. Ankara aslında sosyal olarak baktığınız zaman bir sanat kentidir. İzmir'e, İstanbul'a göre. Bu bir gerçektir. Ankara'ya baktığınız zaman şöyle yukarıdan çıkın böyle Google Earth'e kadar, tepeden bakın Ankara'ya. Ankara ilk göreceğiniz şey Türkiye'nin ortasında bir kent. Ne bu? Başkent. Peki bu Ankara başkent nasıl bir kenttir? Bir kere kültürel yanı güçlü bir kenttir. Siz bakmayın şimdi pandemi var, virüs var. Yoksa bu pandemi virüs olmasa Ankaragücü'nde her gün, her akşam 12-13 tane sahne perde açar. Operası, tiyatrosu, balesi ayrı. Sinemaları vardır Ankara'nın. Ankara'nın bar kültürü vardır. Diğer hiçbir kentte rastlamadığımız bar kültürü Ankara'da vardır. Ankaralı sohbet etmeyi, fikir alışverişinde bulunmayı sever yani. Yani Ankara sosyal olarak güçlü bir kenttir. Peki bu sosyal olarak güçlü kentin sportif yanında ne vardır? Sportif yanına dönüp baktığınız zaman Ankaragücü'nün sportif olarak maalesef mesela iyi bir basketbol takımı yoktur belki. İyi bir voleybol takımı da yoktur belki. Belki sportif alanlarda biraz geri kalmış gibi görünebilir. Bu sportif boşluğunu Ankara'nın, Ankara kentinin bu sportif boşluğunu senelerdir Ankaragücü doldurmaktadır. Ankara nasıl bir kenttir diye baktığımız zaman sosyal olarak böyle bir tiyatro, opera, balenin başkentidir. Siyasi olarak Türkiye siyasetinin başkentidir. Millet Meclisi buradadır. Partilerin baş merkezi buradadır. Sportif olarak baktığımız zaman da en köklü kulüplerden biri olan Ankaragücü Ankara'dadır. Bakın sac ayağı nasıl tamamlıyor Ankaragücü. Kültürel anlamda opera, bale, siyasi anlamda partiler, parti merkezleri, sportif anlamda kim kapsıyor kenti? Ankaragücü kapsıyor. Burada eleştirilecek şey başkadır. Ankaragücü, Ankara'nın sportif yüzünü sosyal olarak kapsamaktadır ama daha da kapsayabilir.
Bu kadar sportif başarısızlığa mahkum bir takım olmamalıdır Ankaragücü. Ben söylüyorum. 1981'de o efsane kadroyla beraber kupayı kaldırdıktan sonra bakalım çok iyi giden bir 10 sene var. 91'de bir de kupa finalini bazı Zalat gibi, Sabotiç gibi bizi satmış adamların yüzünden kaybettiğimiz bir kupa harici ki ben orada o kupayı da kazandık sayıyorum ben. Sonradan çünkü kendileri itiraf ettiler. Takımdan ayrılıp gittikten sonra Zalat'ta Sabotiç'te evet biz o maçı sattık dediler. O yüzden böyle geniş geniş konuşuyorum. 91'deki o kupa finalinden sonra da kardeşim ondan sonra da yani pek bir başarı sağlayamadık biz. Sportif anlamda. 91. Yıl oldu 2021. Yani artık bu kadar sportif başarısızlığa rağmen bu kent hala Ankaragücü'nün arkasında ve destekliyorsa buna aşk denir kardeşim. Demek ki biz biraz daha sportif olarak başarı sağlayabilsek bütün kenti olanca büyüklüğüyle arkamıza alabileceğiz. Bunun için çalışmak lazım. Şimdi yeni gelen tribünümüz, işte yönetimimiz Fatih Mert ve ekibi, dernek kuruluşlarından da benim arkadaşlarımdır, bildiğim, tanıdığım insanlardır. Her şeyden önce hepsi taraftardır. Hep beraber bu yönetimle birlikte, hep beraber bütün tribünlerle beraber sportif başarıyı yakalamak zorundayız. Yakalarsak eğer o zaman işte şehrin takımı bütün kitlelere mal olacak ve bu çığ gibi büyüyecek. İşte o zaman çok daha büyük bir Ankaragücü'yle karşılaşacağız. Çok daha kent kültürüne hizmet eden, çok daha kent kültürüne mal olmuş bir Ankaragücü'yle karşılaşacağız ki bu bir hayal değil. Bence buna ulaşabiliriz.